Kızım müsait misin? Müsaitim baba. Üstün başın giyinik değil mi? Bak giriyorum. Gel gel. Ortalıkta eşyan falan yok değil mi kızım? Gel baba. Ha, tamam. Kalk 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 kalk.
Ne oluyor ya?
Aç bakayım en son nereye girdin? Aç.
Baba.
Kapattım ben gelince, aç onu. Nasıl olmuş oğlum? Güzel değil mi? Bütün gün evden çıkmadım oğlum. Senin için yaptım. Güzel de ha? Belki biraz tuzlu ama güzeldi.
Oo, çok güzel anne.
Ha, güzel mi? Bir tabak daha koyayım, bekle geliyorum.
<laughs> Harbi iyiymiş ya. Sen gördün mü bunu kanka?
Aa yok moruk ya, ben sosyal medya kullanmıyorum da. <laughs> Bu fotoğraf falan paylaşıyorlar o kafalar değil mi? Ha?
Sosyal medya kullanmıyor.
Sosyal medya kullanmıyormuş.
Sosyal medya kullanmıyor. Kullanmıyor.
Akşam bize gidelim mi?
Ha?
Şu arkadaş sanırım sosyal medya kullanmıyormuş da onunla ilgili bir muhabbet. Ne oldu ya?
Seni o kadar çok bekledik ki. Sen seçilmiş oğlansın.
Gel oğlum. Büyük insan. Şu oğluma bir üfle de düzeltsin Allah aşkına.
Anne bana ütle.
Üfle diyor, üfle.
<laughs> Ütledim bana. Gel kız utanma gel. Oğlum sosyal medya kullanmıyorsun dediler. Cool dediler, yardım et bize. Bu kızın kısmeti falan açılmıyor.
Bir dakika ya, sen sosyal medya kullanmıyor musun? Ay bana üfle. Anne bana üflesin.
Sen buna bir üfle.
Gel, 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 gel. Hocam bizim bu sarı kız sütten kesildi. Boğalar da yanaşmaz oldu buna. Şu coolluğunla şunun bu memelerini falan okşasan falan. Ne olur hocam ya.
Anne babam çıkmıyor muyuz artık diyor.
Oğlum 2 dakika makyaj yapacağım, çıkacağız hemen. Git söyle hadi.
Tamam. Baba makyaj yapıyormuş anne, 2 dakika dedi.
Ben hazırım, hadi çıkalım.
Hadi çıkalım. Aa! Ne bağırıyorsun anne, manyak mısın?
Sen kimsin be?
Oğlum ben Aykut, nasıl tanımın, ne kimi?
Oğlum çok büyümüşsün.
Evet büyüdüm, makyaj yapıyordun sen. Hadi çıkalım hadi.
Baban gelmiyor mu?
Nasıl gelsin babam? Gömdük ya geçen ay adamı.
Ne demek gömdük?
Evet öldü, dedemin yanına defnettik.
Deden de mi öldü?
Evet o da öldü, Allah Allah. Anlattım ben sana makyaj yaparken 5 dakikaya geliyorum deyip geçiştirdim. Hadi bak Uranüs'te indirim varmış bugün. Andromeda'dan da çok gelen olur. Hadi çıkalım bak, trafik olur ondan sonra. De bir şey diyeceğim. Sen böyle üşürsün, üstüne bir şey alsan ya.
Gerek yok oğlum, arabadan inip arabaya bineceğim.
Araba? Ne arabası? Işınlanacağız. Transport kapsülü soğuktur diye diyorum. Hadi. Gerçi bir saniyelik yol ya, ne olacak hadi. Hadi çıkalım artık hadi.
Oğlum hadi bak, yarım saat kalmış iftara, pide al gel.
Anne yapma, gönderme beni o kalabalığa.
Hadi çabuk çabuk.
Of. Ben çıkıyorum anne.
O silahı ne yapacaksın oğlum?
Belli olmaz anne. Dursun yanımda. Olur da biri bizim yumurtalıyı kapmaya çalışırsa bedelini ödemek zorunda kalacak. Üstümde çok emeğiniz var. Hakkınızı helal edin. Olur da gelemezsem dünden kalan pideleri ısıtıp yersiniz.
Hayır vallahi düğüne herkesi çağırmayız. Biz biz oluruz. 30-40 kişi yeter öyle.
Kayın Mehmet Pekmez.
Kaç oldu?
5000 oldu.
1000 tane kaldı. <gasps> Dayımın süt kardeşinin çocuklarına gönderdik mi?
O nerede ya?
Papua Yeni Gine'de öğretmenlik yapıyorlar. Çok ayıp olur göndermezsek.
Sizin başarınızla sevinçli gururlanacağız. İşte yine bizim öğrencilerimiz diyeceğiz. Başarılarınız bizler için hiçbir zaman
Bu ne ya?
Bana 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 bana
1 lira, 1 lira, 1 lira, 1 lira, 1 lira.
Anne!
Anne!
Muz.
Sen neredesin sen? Sen eşek herif!
20. yüzyılın yeter be! Sus artık!
Üçüncü soru hazır. Arkadaşlar biraz sessiz olduk, hani dinlemek isteyen olabilir.
Ses duydun mu? Yok, bir şey duymadım.
Baba.
Ne duydun ki?
Bunlar sesli çalışanlar. Ama yok yok, daha sınavı 3 saat var. Hem bu boş sınıfı bulamazlar ki. <laughs> Neyse.
Ne olacak, gelsinler beraber çalışırız yani.
Salak herif, saçmalama! Onlar zaten dün akşamdan çoktan çalıştılar.
Biraz fazla abartıyor ya.
6 yıldır bu dersi veremiyorum bunların yüzünden. Yeter artık.
Sanayi devrimi kapitalist toplumda ne vardı? 3 tane etmen vardı.
Bitch, I flare red raw. Yeah, I came in with a saw. Ooh, yeah, I came in with a saw. Ooh,
Kültür etmenler, bir de ne vardı?
Yeah, bitch,
Çevresel etmenler. Tam 3 tane.
Walking in the trap like a boss. Walking in the trap like a boss.
Yalnız biz de ders çalışıyoruz yani. Şş kanki, Damla sınavda göstereceksin değil mi? Danki kanka sınavda sınav. Yani çevresel etmenler 3 tane. Çarkı felek, Damla şiş göstereceksin değil mi? Madafaka fak fakat fakatar.
Evin ne kadar düzenli.
Hiç dağınık olmadım yani. Hocam 1402 yılında kaç tane şehzade vardı? 1402'de... Siz nasıl tarih öğretmenisiniz ya arkadaşlar? <laughs> Oğlum her şeyi nasıl aklımda tutayım? Arkadaşlar bence imza toplayıp hocayı okuldan attıralım. <laughs> Çocuklar yapmayın. Peki bu soru sınavda çıksa ve biz yapamasak vebali sizin olmaz mı hocam? Sen bunu nasıl bilmezsin? Araştır gel, ödev olsun sana. Devam edelim.
Bir otomobilde güvenlik her şeydir. Güvenli bir aracınız yoksa ön koltuğa annenizi oturtun.
Yavaş 60'ı geçme bak.
Yani bir sus Allah aşkına ya.
Bak dönecek o, arkasına girme.
Abi istediğin kızı getirdik.
<gasps> Adamlarıma zorluk çıkartmadan geldiğin için teşekkür ederim Ayşe. Kim olduğumu biliyor musun?
Tanıyorum sizi. Siz Zımba Kemal'siniz. Fotokopiciler kralı.
Lafı çok uzatmayacağım Ayşe. 26 fakültenin fotokopi işlerini aldım ama her sene vize dönemi tıp fakültesi için bir savaş çıkar. Sen tıp fakültesinin bölüm ikincisiydin değil mi?
Evet, bölüm ikincisiyim.
Evet, dinle bakalım.
Abi beni öldürürler, veremem notları size, yapmayın.
Bu kim?
Aa Burak, bölüm birincimiz.
Doğru bildin. Kartuşa boğun.
Artık bölüm birincisi sensin. Notları bize ver, biz satalım.
Peki ya kabul etmezsem?
Bu soruyu daha önce sormuşlardı. Ne cevap vermiştik?
Bir topak A4 kağıdı yedirdik ama ağzını kullanmadan.
Notları bekliyorum. Hadi derslerini çalış. Bana biraz pompalayın.
Pompalayayım abi.
Aşkım seni babamlarla tanıştıracağım. Nereden çıktı şimdi ya?
Ne zamandır kızımla görüşüyorsun?
Vallahi ben de ilk defa burada gördüm.